Arkadaşlar kulübümüzü göstereyim hemen. Şöyle kulübümüze katılmayı unutmayın. Ve arkadaşlar baştan söylüyorum arkadaşlar, artık eskisi gibi uzun videolar gelmeyecektir. Bunu baştan söyleyeyim. Böyle bilgilendirici kısa videolar gelecektir. Hemen başlayalım. Oyunda arkadaşlar kasması en kolay olan karakterler vardır. Bunlardan en büyüğü de El Primo'dur, Darryl'dır. Bence bunlardır. Bunlardan en ama en iyi olanlarını derlediğimiz güzel bir video olacak. Bunlardan birincisi Darryl. Darryl çok güzel güçlü bir karakter olmakla birlikte arkadaşlar ultisini de hızlı doldurmasından dolayı kullanıcıları mutlu etmektedir ve çok hızlı bir karakterdir. Yani böyle acilen sadece adama hasar atsanız bile karakterin ultisi çok hızlı dolduğu için kazanırsınız. Ama biz kaybederiz. Neyse devam edelim. İkinci karakterimiz El Primo. El Primo çok güçlü bir karakter olmakta. Yine her zaman dediğimiz gibi. Çok rahat yirmi rütbe yapabileceğimiz çok güzel bir karakter olmaktadır. El Primo'yu ben arkadaşlar şahsen çok severim. Fakat bulamadım El Primo'yu. Hayır kardeşim. Hayır. Arkadaşlar ben bir şuna yazayım. Bu benim siteden taşınan arkadaşım arkadaşlar. Siteden arkadaşım. Neyse devam edelim. Evet kardeşim. Abicim sen aptal mısın abicim? Neyse. El Primo. Abi <laughs> yalnız aksesuar, yanlış aksesuarla gidiyorum. Olsun, bununla da iş yaparız. El Primo dediğim gibi çok rahat yirmi rütbeye kasılabilecek olan bir karakterle gel olmakla birlikte çok güzel skinleri olan bir karakterdir. Ee, hasarının fazla olmasıyla birlikte, üstüne üstlük canının da fazla olmasıyla birlikte, aksesuarlarının da çok güzel olmasıyla birlikte çok sevilen bir karakterdir ve çok kolay bir karakterdir. Mortis oyunda kullanılması en zor olan karakter. Ama agacım yani bu böyle kaçamak kaçamak olmaz. Mortis onu öldür sana benden bir lira. Abi bak. Bunun hatırına bir like hak ettim. Bir like hak ettim. Like atmayı unutmayın. Aksesuarlarının da çok kuvvetli olduğu El Primo karakteri cidden çok güzel bir karakter. Ha, benim gibi kullanmayı biliyorsunuz aksesuarı. Ben El Primo'yu aslında hiç iyi oynayamam ama e kankam.
Gel lan buraya. Abi büyüksün abi. Tamam. Arkadaşlar normal yayınlarımız artık e, yapmam bence. Yani büyük ihtimalle yapmam. Yakında bilgisayardan da video atmayı düşünüyorum arkadaşlar kanala. yirmi abone olunca bilgisayardan video atacağım. Editli videolar yerine böyle yapacağım. Minecraft'ta Muhammed'le birlikte gameplay ya da rol... Minecraft'ta nasıl roleplay olsun? Biraz mantık ol. Roleplay'in bol olduğu bir seri yapmayı düşünüyoruz. Bunun ilk bölümlerini çektik hatta Muhammed'le. Kafamızdan bir uydurduk. Güzel oldu bence gayet. Bir daha güzel bir karakterimiz Rico. Ee, arkadaşlar ben Rico'yu savaş topunda deneyeceğim. Savaş topunda çok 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 fazla işe yaradığı için bu karakter bence kullanılabilecek bir karakter. Açık haritalarda tadından yenmez. Tabii bu açık harita değil ama göstermek için kupa düşmeyi gözüme alıyorum. Ya abi ben nasıl bir YouTuber'ım ya? YouTuber'ım. Aa, vurmadı. Cihazınızın at atarsın bence. Atarsın. Atamadın mı salağın çocuğu ya. Bu top gelin lan, gelin oğlum. Ben Rico Pro'suyum. <gasps> Abi ben ne Rico Pro'suyum ya. Ben Abi Frank ne yapıyorsun? Dediğim gibi açık haritalarda işe yarayan bir karakter bu. Bunu bu haritada oynamayın sakın. Net kupa düşersiniz. Kapalı bir harita çünkü. Aga! <laughs> Kardeşim özürlü müsün? Üst seviye özürlük risk grubundasın sen. Bu karakterimiz Rico. Bunun sevilmeyenlerini de yapabilirim arkadaşlar. Ee, hepsi isteğinize bağlı ama videomuza devam edelim. Bir diğer karakterimiz Rosa. Aksesuarlarıyla birlikte çok çok güzel olan bir Rosa, hem menzili hem de yıldız gücüyle çok iyi bir karakterdir. Bu karakteri kullanmanız sadece kullanmanız yetmektedir. Bu karakter oyundaki en güçlü karakter bendir dediğim gibi. Tamam, ben bir seni korkutayım. En güçlü karakterlerdendir arkadaşlar. Bu karakter de bence gayet güzel. Ender olmasına rağmen çok güzel, güçlü bir karakter olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Abi ya, şu aptal karakteri kim şehrini kastırdı?
Neyse abi, Rosa'ya devam edelim. Rosa'nın kalkanıyla birlikte çok güçlü olan bu karakter her türlü çok güçlü. Kupa kası bile çok kolay kupa kasılabilir bu karakterde. Canı da oldukça fazla. Menzili de oldukça güzel. Tek sıkıntısı ultisinin birazcık kötü olması. Ben beğenmiyorum. O yüzden Rosa'yı Rosa Rosa da aa kullanılır bir karakter. Bu da iki yüklüymüş aslında. Ben niye şey kaçtım ki? Dediğim gibi arkadaşlar kullanılabilecek bir karakterdir. Güzel bir karakterdir. İşte yani dediğim gibi daha güçlü olabilir miydi? Olabilirdi bence. Ultiyi kaç defa basmam gerekiyor oyun algılaman için? Yeni bir efsanevi geliyor arkadaşlar oyuna. Ateşli ateşli bir şey. Ben açık açık söylüyorum. Hiç beğenmedim. Yani abi o kadar bak efsanevi var. Bir dünya efsanevi var. Ne manası vardı ki bunun? Hiç gerekmiyordu bence. Gerekmiyordu. Onun yerine daha güzel bir karakter getirebilirlerdi. Bence on bin kupaya güzel bir kupa yolu karakteri gelebilirdi. Abi oyunda zaten bayağı bir şey var. bir, iki, üç, dört, beş. Colette de efsanevi sayılıyor. Arkadaşlar efsanevi sayılıyor gördüğünüz gibi. Ama bu arkadaş gizemli. Bir yılda destansı bence boşu boşuna para yatırdılar oyuna. Diğer bir diğer karakterimiz Bea. Çok güzel bir karakter. Hani yıldız gücü, yıldız güçleri anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Anladığım arkadaşlar. Yıldız gücü falan her şey mükemmel olan bu karakterin bence hiçbir eksiği yok. Sadece canı biraz daha fazla olabilir miydi? Bence olmazdı. O zaman da herkes o karakteri oynardı ve hiç zevk almazdık diye düşünüyorum. Aa! Olmadı. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Yakında arkadaşlar gameplay videoları çekebilirim belki, bilmiyorum duruma göre. Ee, başka video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yakında yirmi abone olacağız. Muhammed de dediğim gibi bir sürü seri yolda arkadaşlar. Bunlar sizin abone olup like atmanıza bağlı arkadaşlar. Eğer bu videoyu bir gün içerisinde üç like gelirse yarın hemen ikinci bir video geliyor. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.